İyi günler sevgili GAZİANTEPSPOR sevdalıları. GAZİANTEPSPOR için verdiğim şahsi ismim Erol Satıloğlu adına yürütmeyi durdurma kararı bugün işleme alınmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Gaziantep 1. İdare Mahkemesi SS numarası 2021'e 769 nolu karar ile işlem başlatılmıştır. Burada emeği geçen başta benim avukatım Alper Çakmak'a teşekkür ediyorum. Bu yolda beraber yürüdüğümüz Sayın GAZİANTEPSPOR Başkanımız Mutlu Özpenici'ye teşekkür ediyorum. Gaziantep sevdamızdan bizi kimse vazgeçiremez. Her ne kadar Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı danışmanlarından abilerimiz biz kanunuz, biz hükümetiz dese de ben yargının olduğunu inanıyorum. İlahi adalete inanıyorum. En büyük adalet insanın kendi vicdanıdır. Sevgili arkadaşlar, 52 yıllık geçmiş olan GAZİANTEPSPOR'un arazisi için kimseye yem etmeyeceğiz. Biz Gaziantep milleti olarak bu memleketin sahibi biziz. Siyasileri başa geçiren biziz. Bizlerin sayesinde o makamda oturuyorlar. Fakat ne hikmetse koltuğa geçen insanların şahsi çıkarları ve vaat ettikleri sözlerden dolayı bazı manevi değerleri hiçe saydığı aşikar meydandadır. GAZİANTEPSPOR'un 1300 metrekare arazisini Uçar Beyefendi ile Şehit Kamil Belediye Başkanı 4400 metrekaresini almış olsa da GAZİANTEPSPOR'da çalışan işçileri kandırarak emekleriniz ödenecek şeklinde vaatlerde bulunarak bura satılmıştır. İşçilerin hepsi buraya gelerek haksızlık yaptıklarını ve vicdanlarını sızladığını beyan etmişlerdir. Ve bu canlı yayını yapmakta bulunmamın sebebi ilahi adaletin olduğunu, yargıdaki büyüklerimizin gerçekten Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kanunla yazılı bir devlet olduğunu ispatlamıştır. Her ne kadar siyasi iktidarda bulunan insanlar şahsi çıkarları ve menfaatleri için birkaç tane zengin iş adamına peşkeş çekmek için işlem yapsa da biz millet olarak haksızlığa meydan vermeyeceğiz. GAZİANTEPSPOR sevdalısı olan tüm Gaziantep'lilerin ve tüm Türkiye'de bulunan ve yurt dışında bulunan Gaziantep'lilere desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ve bu uğurda mücadelemizi devam edeceğimizi tekrar beyan ediyorum. Nasıl bir Fransız, İngiliz askerinin Gaziantep kadının peçesini açarak Gaziantep Harbi'ni başlatması gibi, vatan toprağına sahip çıkması gibi aynı şekilde bu GAZİANTEPSPOR'a da namus meselesi edip sahip çıkacağımızı bir kere daha beyan ediyorum. Birinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nde kazandığımız davayı her ne kadar Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin hiçe saysa da, burada Sayın Valimiz Davut Gül sessiz kalsa da Bu takım GAZİANTEPSPOR Gaziantep milletinindir. Gaziantep halkınındır. Burayı kimse peşkeş çekemez. Buranın arası kimseye yedirmeyeceğiz. Burada saygılarımı arz ediyorum. Burada daha önce yaptığımız tweette ikinci sıraya düştüğümüzü herkes biliyor. Ve sesimizi halen duyurmaya devam edeceğiz. Gerekli diğer siyasi takımların, siyasi partilerin bize destek vererek yanımızda olduklarını beyan etmeleri bizi onurlandırıyor. Biz Gaziantepspor'u herhangi bir siyasi partiye, herhangi bir siyasete malzeme etmeyeceğiz. Ama haklı olduğumuz davadan da asla vazgeçmeyeceğiz. Sevgili hemşerilerim, korkunun ecele faydası yok. Biz Gaziantep'ler korkak bir millet değiliz. Hakkımızı söke söke almayı biliriz. Hakkımızı kimseye yedirmeyiz. Bu uğurda yanımda olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir Gaziantep'in yerlisi olarak 6317 şehidin anısına gazi torunu olarak bu hakkımı savunacağım. Bedeli ne olursa olsun şahsi çıkarım için değil, Gaziantep milletinin malı olduğu için, abilerimin, amcalarımın manevi emekleri ve değerleri olduğu için saygılarımı sunuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. İmza kampanyamız halen devam etmektedir. Lütfen mailde formları doldurarak Gaziantepspor kapatılmasın kampanyasına devam ediniz. Ve destek veriniz. Şu anda her ne kadar mevcut takım bulunsa da ayrıtlı takım gibi durduğunu hepimiz biliyor. Gaziantep FK Spor yalnızca Konukoğlu'nun kendi yarattığı bir takımdır. Anonim şirketidir. Fakat Gaziantepspor dernekler masasına üye olup bu halkın, bu milletin malıdır. Saygılarımla Erol Satıloğlu. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar.